Sabah olmuş. Ay ne kadar çok güneş geliyor. İnşallah çocuğu uyandırmaz. Ben şimdi bir banyoya gideyim. Tuvaletimi de yapayım. Tamam. Bugün markete gitsem iyi olur. Şimdi elimi yüzümü yıkayayım. Şöyle yüzümü de yıkayayım. Tamam. Şöyle fırçayı da alayım. Saçımı tarayayım. Böyle. Şimdi birazdan kocam da uyanır, bir yemek yaparım artık. Ama bir kıyafetimi giyineyim de öyle yemek yapayım. Tamam, üstümü de giydim. Şimdi
Oh. Ah, bu güneş ne, Allah Allah. Ay sabah olmuş. Ah, günaydın.
Günaydın.
Ay bu güneş ne ya?
Evet, bugün hava çok sıcak.
Sabah sabah. Hı hı. Doğru dedim. Çocuk uyandı mı? Güneşten şimdi uyanır ya.
Evet.
Ah, ne güzel. O zaman ben üstümü değiştireyim.
Evet. Tamam, ben de o zaman çıkayım, kahvaltıyı hazırlayayım.
Tamam.
Şimdi bakalım buzdolabında neler var. Tamam, ben bunlardan bir kahvaltı yaparım. Tamam. Şimdi dolabı da kapatayım.
Tamam yaptım. Gideyim bari. Karıcığım ben geldim.
Efendim.
Üstüm nasıl olmuş?
Bey, bu ne böyle uşak gibi?
Ne var ya?
Git değiştir.
Peki tamam ya. İlla sana soracağız.
O neydi ya? Galiba çocuk uyandı. Bir sesler geliyor. Bey, çocuk mu uyandı?
Uyanmış uyanmış.
Günaydın. Yerim anneciğim. Hadi gel bakalım.
Ben o zaman üstümü değiştiriyorum.
Tamam. Gel kızım. Ben de senin mamanı yedireyim. Sen de acıkmışsındır. Şöyle. Gel otur bakalım. Tamam kızım. Hadi sen de mamanı iç şimdi.
Şimdi hazır oldum karıcığım.
Tamam. Bakayım. Kocacığım, bu ne Allah aşkına? Astronot kıyafeti. Bak şimdi ben sana bir tane kıyafet seçeyim.
Hangi kıyafet? Karıcığım bunu da mı beğenmedin ya?
O astronot kıyafeti. Bak ben şimdi şuradan bir tane kıyafet çıkarayım.
Allah Allah.
Heh, işte bunları giyin.
Ah bunu mu giyineceğim? Tamam peki.
Her zaman giyiniyor olabilirsin ama yani güzel o kıyafet. Şimdi ben de bari yemeğimi yiyeyim.
Tamam. Bey bak ben seninkini soğumasın diye kaldırdım. Tamam mı?
Tamam tamam, şimdi geliyorum.
O zaman tekrardan mı koyayım?
Şimdi simsiyah olmuşum, neyse aman.
Tamam. Tamam şöyle koydum. Ben yemeğimi yedim.
Oraya mı koydun?
Evet.
Tamam. Bir gün güzel işler buldum, onlara gideceğim. Bir gün ya erken gelirim ya. Böyle sizi bir yerlere götürürüm belki.
Tamam. Kızım duydun mu? Baban seni bir yerlere götürecekmiş. Birlikte bir yerlere gideceğiz.
Çok güzel olmuş karıcığım. Eline sağlık gerçekten de. Ama gerçekten çok fazla işim olduğu için yavaştan gideyim ben yani.
Tamam.
Onu söylüyorum.
Gel kızım. Sen de gel böyle. Böyle baban gönderelim. Gel kızım şimdi babanı da gönderelim.
Hı.
Görüşürüz babası.
Görüşürüz. Ben gideyim o zaman. Ah, bagajdaydı doğru ya. Şöyle hemen.
Bagaj mı? Garaj garaj.
Garaj işte aman. Şimdi ben sizi market falan götüreyim mi, ister misiniz?
Ah olur ama yani kızımı bir bebek arabasına koyayım hemen.
Hı hı.
Şimdi ben hemencecik bir kızı bebek arabasına koyayım.
Ben seni arabaya ben çıkartayım, sen beni gelirsin, tamam mı?
Tamam ben bir de çocuğun kıyafetini değiştireyim. Tamam kızım. Şimdi gel merdivenden şöyle ineyim dikkatlice. Baban dışarıda mı geldi? Bak baban dışarıdaymış. Şimdi ben böyle puseti çıkartayım. Böyle koyayım hemen. Tamam ay arkaya oturayım. Çocuğumuzun yanına. Şöyle tamam.
O zaman gidiyoruz.
Ya üzerindeki şeyi çıkardım çünkü araba bayağı sıcakmış.
Evet evet, sıcak. İstersen camları açayım yani.
Yok yok gerek değil.
Peki. Ay bu arabalar da çok fazla var.
Ya evet.
Ben de artık bir yöneticiye söyleyeceğim. Şu arabaları yönetiyorum. İşte söyleyeceğim mi ya arabacılara? Tamir bile etmiyorlar arabayı.
Tamam.
Bozuk bozuk gidiyorlar. Hadi.
Tamam ben de bebeği aldım.
Görüşürüz. Öpeyim ben size. Oh. Bay bay.
Bay bay. Şimdi gel kızım. Ah şu kapakları da açık bırakmışlar yani. Tamam şöyle senin için biraz elma da aldım. Şöyle süt de alayım.
Yok evde süt vardı. Ya şey bakan yok mu?
Buyurunuz benim. Ne istersiniz?
Ya şey ben işte hesabı ödeyecektim de.
Tabii.
Şey benim kocamı tanıyorsunuz değil mi?
Evet, şu parti yerinin karşısında.
Ah evet evet kulüp boxing karşısında da.
Hı hı. Evet.
Ya şey siz parayı ondan alırsınız tamam mı?
Tamam tamam alırım. Hiç merak etmeyin siz, tamam mı?
Tamam hadi kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun.
Bak kızım babanın arabası da orada. Şimdi gel biraz gezelim tamam mı? İstersen bak işte Starbucks'a gidelim. Sana orada bir tane süt yaptırırım tamam mı? Oradan süt falan içersin tamam mı kızım? Şöyle biraz Starbucks'a gidelim sonra eve gidelim de babam bize sürpriz yerine getirsin. Acaba birileri var mıdır? Neyse. Ha doğru. Buradaki asistan işte arkalardaydı. Neyse ben parayı bırakırım. Şimdi şu oturayım. Ve oturayım. Tamam. Oh ya sonunda kahve de içebildim. Hah. Şimdi artık gidelim. Ben parayı da bırakayım bari. Şöyle bırakayım. Tamam. O zaman ben de şuradan arabayı alayım hemen. Tamam. Artık eve doğru gidebiliriz. Şu aradan geçeyim. Öyle hemen varırım bence. Ah bu yokuş çıkmak da çok zor.
Ben artık bari eve gideyim.
Şöyle. Şöyle.
Arabam da burada.
Tamam kızım. Seni yerine koyayım. Benim telefonda birkaç işim var. Onu da yapayım. Şöyle. Zaten birazdan da babası gelecek. Acaba sürprizi ne olacak? Bakalım şu işleri de halledeyim. Heh, tamam. Aa, bak kızım baban geldi. Gel bakalım. Şöyle. Gel hadi. Heh, bak baban da geldi.
Korucum hadi gelin plaja gidecek. Arabaya atladı.
Tamam. O zaman ben bir çocuğu koyayım.
Hı? Tamam, ben çocuğa burada bakarım.
Tamam.
Şuraya hazırlamıştım bagaja koymayayım diye yan garaj.
Tamam. Ben şimdi mayomu giyinip geliyorum o zaman.
Tamam.
Şöyle çıkayım.
Burada olması gerekiyordu. Arkalardaydı. Tamam, mayomu giydim. Şimdi üstüme biraz yani bir elbise mi giyinsem bence de. Tamam. Üzerime de elbisemi giyindim. Şimdi aşağı doğru inelim. Şu evi de kilitleyeyim.
Gel karıcığım hadi.
Tamam, geliyorum. Şöyle ay diğer taraftan bineyim. O tarafta çocuk var.
Aynen aynen. O zaman gidiyoruz.
Tamam, hadi gidelim. Şöyle. Sen de bir denemedin ha. Şimdi gidelim. Ama bak biraz yavaş kullan, tamam mı? Çocuk arada sıçrıyor.
Tamam tamam.
Tamam, çok az kaldı artık.
Akşam da gelmek iyi oldu ya. Keyif yaparız.
Evet, bence de. Sen park et, biz inelim.
Tamam.
Ben çocuğu da alayım bir saniye. Böyle alayım. Tamam. Hadi bey, sen park edebilirsin.
Tamam peki.
Ben de şöyle zıplaya zıplaya gideyim. Artık ben de bir üstümdeki hepsiyi çıkartayım. Tamam. Şimdi kızım ben seni şöyle yer mi bıraksam ama dönersin değil mi? Bey bak ben senin de mayanı getirmiştim.
Çok sağ ol karıcığım. Ben o zaman hemen giyineyim.
Tamam. Giyindin mi?
Giyindim giyindim. Ah ne güzel. Bu mayamla çok rahat oluyorum ben.
Tamam, o zaman ben bu çocuğu sana vereyim. Ben biraz yüzeceğim, tamam mı?
Peki.
Al bey.
Teşekkürler karıcığım.
Şimdi ben de biraz yüzeyim.
Oh, yavrum benim.
Ay. O ilerideki de ne?
Biraz karnım acıktı ya. Bir şeyler var mı bakayım.
Şöyle yüzelim. Ya aşkım çok fazla kalmadık mı neredeyse yani? Çocuk da ağlayacak şimdi. Hadi artık eve gidelim.
Bence de su suyu söndürelim. Ay benim biraz karnım acıktı ama neyse.
Hadi gidelim.
Tamam.
Aşkım giyindin mi?
Giyindim karıcığım giyindim.
Hadi artık uyuyalım o zaman. Işıkları da söndüreyim ben.
Tamam.
Hadi iyi geceler.
Ah, İyi geceler.